Merhaba arkadaşlar, Rezzan Abla Fal Evi'nden ben Demet. Bugün Rezzan Abla Fal Evi'nin değerli YouTube takipçileri için hem kahve falı hem su falı genel bir bakım yapalım. Dileklerinizi ve niyetlerinizi tutalım. Evet, başlayalım. Her şey hayrımıza diyelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Uzun zamandır yani ne zaman rahatlayacağım, ne zaman ferahlayacağım dediğiniz bir evrede gözüküyorsunuz. Yani bu rahatlama, bu kapı ne zaman açılacak ya da ben kendimi ne zaman toparlayacağım, iyi hissedeceğim, artık bir adım atacağım dediğiniz bir evre gözüküyor mu? Kesinlikle burada gördüğüm kadar güzel bir evrenin tam önünde duruyorsunuz. Yani bir adım kalmış diyebilir miyim sizin için? Kesinlikle. Yani önümüzdeki aylar tamamen şanslı bir döneme, bereketli bir döneme adım atma zamanının geldiği gözüküyor mu? Kesinlikle. Omuzunuzda bir yük var. Yani gördüğüm kadar gerçekten bu yükün altında birazcık ezilmiş olarak gözüküyorsunuz. Yani bu sıkıntıdan kurtulmak istiyorsunuz, rahatlamak istiyorsunuz, hayatınızı, düzeninizi tamamen düz bir döneme getirmek istiyorsunuz. İleriye dönük hayalleriniz var. Hayallerinizi ve gerçekten dileklerinizi gerçekleştirme zamanının geldiğini söyleyebilir miyim sizlere? Kesinlikle. Yani şöyle baktığımız zaman uzun zamandır yaptığınız planlar ve projeleri artık hayata geçirme zamanı gelmiş. Yani dönem sizin döneminiz mi? Kesinlikle. Her ne olursa olsun daha mantıklı ve daha sakin adımlar atarak ilerleme zamanınız gelmiş. Önünüzdeki hedeflere yani basamak basamak çıkar gibi, yani gerçekten odaklandığınız konular var mı? Evet. İş olabilir, hayat olabilir, kariyer olabilir ama maddi gelir, yani maddi olarak yükselişlerin olduğu bir evreye adım atmak üzere olduğunuzu söyleyebilirim. Şöyle bir bakalım ve her şey hayrına. Evet, yani kötü bir enerji, göz nazar olayınız gerçekten burada gene çıkmış. Yani gerçekten kötü bir enerjinin içinde olduğunuzu ve artık yani bitsin dediğiniz bir evredesiniz. Şöyle bir bakalım, nasipleriniz doluyor mu diyeceksiniz. Kesinlikle, hani dolup taşmasın derler ya, burada gördüğüm kadar artık bereketli bir döneme gerçekten adım atmak üzere olduğunuzu söyleyebilirim size. İki ara bir derede kaldığınız bir konu var. Bu konuyu da gördüğüm kadar yakın zamanda tamamen geride bırakıp yolunuza devam edecek misiniz? Evet, çünkü kararlar verilmiş, düşünceler ve planlar yapılmış mı? Kesinlikle yapılmış. Yani önünüzdeki engelleri artık bir kenara koymuşsunuz ve yolunuza devam ettiğinizi söyleyebilirim size. Evet, şöyle bir bakalım bir. Bir anlaşma diyebilirim size. Yani güzel bir anlaşma olabilir, bir iş anlaşması olabilir, bir ortaklık anlaşması olabilir. Hayırlı bir anlaşma olarak gözüküyor mu diyeceksiniz. Kesinlikle çok güzel bir anlaşma yapılarak bir yola adım atılacak, bir iş kurulacak diyebilir miyim size? Kesinlikle bir iş kurulacak diyebilirim. Şöyle bir bakalım bir. Evet.
Fırsatlar artık kapınıza, yani ayağınıza geliyor mu? Kesinlikle. Yani baktığımız zaman fırsatlar ve imkanlar artık tamamen sizin döneminize, yani sizin ayağınıza gelmiş olarak gözüküyor diyebilirim size. İçsel, yani gördüğüm kadar şu an düşünceleriniz olsun, niyetleriniz olsun tamamen yeni bir evreye, yeni bir döneme başlamış olarak gözüküyorsunuz. Dağlar çıkmış. Yani mevki ve makamlarınız olacak mı? Kesinlikle verdiğiniz emeğin artık karşılığını alma dönemine gelmişsiniz diyebilirim size. Şöyle bir bakalım ve her şey hayrına diyelim. Evet. Uzun zamandır beklediğimiz o hayırlı haber geliyor mu? Kesinlikle. Yani şöyle baktığımız zaman uzun zamandır o beklediğiniz hayırlı haberin kapıda olduğu ve güzel bir şekilde sevineceğiniz gözüküyor mu? Kesinlikle. Aşk hayatınızda yeni gelişmelerin olacağı da gözüküyor. Yani bu gitgellerin biteceği, olumlu bir şekilde ilerleyeceğini söyleyebilir miyim size? Kesinlikle. Yani şöyle baktığımız zaman da bir şeylerin tamamen artık döngünün tamamlandığı ve ileriye dönük adımlar atılacağı gözüküyor. Yani hasretler bitecek ve kavuşmaların olacağı gözüküyor ama evet, bu gitgellerin artık insanları yorduğunu ve gerçekten kaybettiklerinin kıymetini daha iyi bir şekilde anladığını gösteriyor mu? Kesinlikle. Şöyle bakalım bir. Evet, müjdeli haberler, yani özellikle atama ve tayin bekleyenler için gözüküyor. Yani şöyle baktığımız zaman artık bu evrenin bitmek üzere olduğu ya sonlanmış olduğu gözüküyor mu? Evet, yani bu beklediğiniz zarf olabilir, evrak olabilir. Gördüğüm kadarıyla atama ve tayin olarak çıkmış. Yani istediğiniz yerler, istediğiniz mevkiler ya da istediğiniz şehirler, iller olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Yani gördüğüm kadarıyla bu işlerin de yakın zamanda çözüleceği. Yani bu önümüzdeki birkaç ay içinde istediğiniz gibi atamalarınız olsun, tayinleriniz olsun gerçekleşecek olarak gözüküyor. Güzel bir hayat ağacı, yani hayatınızda, yuvanızda, geleceğinizde, ailenizde gördüğüm kadar tamamen dalların büyüdüğü, tamamen uzadığı bir evre gözüküyor mu diyeceksiniz. Kesinlikle. Yani bu da nedir? Evinizin huzuru olsun, bereketi olsun, geleceği olsun, sizin neslinizin daha da yüksek bir yerlere geleceğini gösteriyor mu? Kesinlikle sizin neslinizin daha da yüksek bir yere geleceğini söyleyebilirim size. Evet, şöyle bir bakalım bir. Hasret olduğunuz ve beklediğiniz birisi artık gurbet bitiyor mu? Evet, gurbet bitiyor ve o kişi geliyor artık. Yani uzun zamandır yurt dışında olabilir, başka bir şehirde olabilir.
Eşiniz olabilir, evladınız olabilir, hasret kaldığınız bir kişi olabilir. Yani gördüğüm kadar artık gurbetin biteceği, yani bu kavuşma evresinin son zamanlar mı artık kavuşmak için kesinlikle, yani dört gözle beklediğiniz o kişinin artık kapınızda olduğunu söyleyebilirim. Yani yakın zamanda yanınızda mı? Evet, yani gördüğüm kadar yuvanızda olacak olarak gözüküyor diyebilirim size. Şöyle bir bakalım bir. Evet. Para özellikle gördüğüm kadarıyla miras olabilir, beklediğiniz bir toplu para olabilir. Bekleyenler için de bu önümüzdeki ayda Allah nasip ederse o paranın geleceğini söyleyebilirim size. Her şey gönlünüzce olsun, her şey kalbinizce olsun. Kendinize iyi bakın, iyi günler.